Merhaba, ben Yaren'le pankek yapacağız.
Evet, malzemeler neler Yaren? Söyle bakalım arkadaşlarına.
Tuz, şeker, sıvı yağ, iki tane de yumurta ve un, iki tane bardak un ve iki tane bardak süt.
Evet, şimdi başlayalım bakalım. Önce neyi koyalım? Bir bardak süt. Yaren sen koy birini. Evet.
Ben
Bir bardak da.
koydum.
Evet. Şimdi de unu koyalım.
Ama orada, orada.
Evet, unu koyalım. Bir bardak. İki bardak.
İki bardak.
Şeker ve tuzu koyalım.
Hadi koy.
Evet, koy Batuhan. Evet.
E, dökülmüyor. Oradan, oradan.
Tamam.
Zaten azıcık koyuyor.
Yaren de koydu. Şimdi sıvı yağımızı koyuyoruz.
Ya.
Evet. En sonda iki tane yumurtayı Batuhan.
Ve yara.
Evet, kır bakalım. Tezgahta da kırabilirsin. Hmm, içine. Evet, çok güzel.
Ha.
İkinciyi de.
Ay.
Evet Batuhan.
Ne yaptın Batuhan?
Geliyor yavrum geliyor.
Parmağıma bulaştırdın.
Evet.
Doğru. Şimdi tüm malzemeyi mikserle yardımla karıştırıyoruz. Bu, bu, şimdi bu. Çıldırıyor resmen. Şimdi biz kepçe yardımıyla buradaki tavaya bunu koyuyoruz. Kepçe yardımıyla
Evet.
koyuyoruz. Çünkü sivrisinek. Burası yanlış.
Altı iyice kızarınca dönderdik. Şimdi altı da kızaracak. Kızarmış mı Batuhan?
Ay evet galiba dedim.
Çevir bakalım. Evet, kızarmış altı.
Arayayım mı? Al. Galiba. Pankeklerimiz hazır. Siz de evde yapabilirsiniz. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, unutmayın. Bay bay.